Ben istihbaratçı kızıyım. Sır dolu bir evde büyüdüm. Güya her şey bizi korumak içindi ama zarar gören hep biz olurduk nedense.
Berrin. Beni anla. Anlatamam.
Kusura bakma Ömer. Ben babamın bu tavırları yüzünden çok suçluluk hissettim. Bizim için kendini feda etti. Benim yüzümden diye kendimi yiyip bitirdim. Aynı duyguları yaşamaya niyetim yok. İyi misin? Neden bana söylemedin? Senin için çok endişelendim.
Diyecek bir şeyim yoktu.
Üşüdüm. Çay içer misin?
Olur.
Avukat çıktığımda çekilmişti. Ankara hukukta. Babamın dünyayı kurtarmaktan sonra en büyük hayali avukat olmamdı. Ben de başta o yüzden seçtim. Ama sonra beni babamdan koparan şeyin adaletsizliğe karşı açtığı savaş olduğunu anlayınca seçtiğim bölüme bakışım da değişti. Daha şevkli okudum. Kendi bildiğim yoldan onun savaşına destek vermek istedim.
Eğer baban yaşasaydı nasıl olurdu? Düşündün mü hiç?
Sadece her gün. <laughs> Muhtemelen çok kavga ederdik ama olsun. İnsan onu bile özlüyor bazen. Sana bir şey söyleyeyim mi? Seni burada görse başın çok büyük belaya girerdi. Çok kıskanırdı beni. Yanımda erkek sinek görmeyi bile tahammül edemezdi.
Haklı adam. Baban yanında olsaydı keşke hep. Ben belaya alışkınım ne de olsa.
Ömer, devletine hizmet etmek kötü bir şey değil. Beni yanlış anlama. Ama insan bazen bilmeden devletime hizmet ediyorum zannederek kullanılabilir. Aradaki farkı anlamak bazen gerçekten çok zordur.
Beni mecbur bıraktılar Berrin. Başka çarem yoktu.
Artık var. İstersen gerçekten engel olurum. Ömer, elimizde çok büyük bir koz var. Olanları kamuoyuna anlatma riskini göze alamazlar. Seni rahat bırakırlar.
Peki. Ondan sonra seni rahat bırakırlar mı?
Ben Rauf Bayraktar'ın kızıyım. Bana hiçbir şey yapamazlar.
Rauf Bayraktar'ın üstlendiği misyonu bana önerdiler.
Kim önerdi?
Babanın çok yakın tanıdığı biri.
Kim Ömer? Hı? Gürkan amca mı? Kabul edemezsin Ömer. Ben babamı bu uğurda kaybettim. Kabul edemezsin.
Babanın davasını öğrendim. Yaptığı fedakarlıkları da. Birinin babanın başladığı işi bitirmesi gerekiyor. Babanın da senin de huzur bulmanız buna bağlı.
Ömer, ben babamı kaybettim. Seni de kaybetmek istemiyorum.
Gözümden akan bir damla yaş için yapamayacağım şey yok. Acı çekmene izin vermeyeceğim. Söz.